Arkaya aldım. Bura nere lan? İlk defa burada doğdum.
All right, Claire. You got this.
Beyler şifre bulun çabuk.
Sen nereye gittin lan?
Aşağıdayım burada. Şifre çözmemiz lazım.
Ben çözerim, açalım. sıfır dokuz yüz yetmiş beş sıfır altmış iki otuz iki mi acaba?
Şeylerin üstüne baksanıza.
Ne?
Şifre nereden görünüyor? Ne yapıyorsunuz?
Video açtım.
Şifreyi arıyorsunuz mu?
Siktir edin şifreyi ya.
Evet de bulamadık bir şey.
Şifre Roma rakamıyla yazılmış da. Bilmiyorum nasıl.
Ben biliyorum Ramo rakamını.
Hadi siktir et buraya ya. İsa gel. Çıkalım hadi, çatışacak.
Şimdi şurada şurada bir kapı var ya, dur bakayım.
Adam mı?
Bir şey var mı burada? Burası boş.
Hacı vallahi dalıyorum ben ya. Çimento fabrikasında net adam vardır. Allah kerim. Oba o ne lan? Cam kırıldı. Duydunuz değil mi?
Yok la adam yok, gel. Daha roketçiyi öldürmemişler.
Camı kim kırdı? Kanka Alper, ben az önce tek girişimde ben de öldürmedim. Fake attım millete. İçeri girdiler mallar. Üçünü bir avladım.
Bak öyle dediysen eleman vardır. Var.
Bak ben o strateji yapıyorum ya. Ya oğlum öldürün şunu ya. Canım. Öldürsene oğlum şunu.
He ben aşağıda sanıyorum. <laughs> Ben camı öteki tarafa bakıyorum.
Ya ya. Burayı
Onu amına koyayım, öldürmüyor amına koydum Uzi.
canımı yaraladı ya.
Aha aha gel. Yakın yakın.
E E D down.
Pinklesene. Ha gördüm gördüm, dışarıda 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 dışarıda. Dışarıda. Kumun orada.
Catch me if you can. Reloading.
İsa sağında lan.
Oğlum arkamdan da adam geldi ya.
Dağından da vardı.
Onu öldürürdüm ben biliyor musun? Arkamdan adam gelmese öldürdüm. Ya bok gibi bu mod ya. Hiç sevmedim bunu.
<laughs> yüz I Q.
<laughs> Ananı avradını sikeyim. Ben ölmeye mahkumum ya.
Ya adama gerek yok. Onu öldüreceksin sen zaten. Ha git de dalla. Zaten çıkacak. Baksana. Movement'a bak. Salak bunlar ama.
Evasion device placed.
Gördüm. Aa yok botmuş. Ulti nasıl boktan kullanılır mı izle.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ne güzel video çıkartacaktım.
Oğlum Allah vallahi açık açıkta yakalandık ya. Birden aç- açıkta yakalanınca oldu.
Ya ne güzel silahım vardı.
Yoksa
Ha İsa Reis, sen bak adam öldürdüğünde direkt çek. Puan alacaksın.
Abi ben adam öldüremiyorum. <laughs>
Kendine güven.
bu aşamaya bir geçsek de zaten.
Take a look around. Top of the line equipment, the best training facilities, comfortable barracks.
<laughs> Mesela dürüst olayım. Düne kadar.